ABC eşkenar üçgeninde S ve Y merkezli çemberler üçgenin kenarlarına ve birbirlerine teğettir. AB yani eşkenar üçgenin bir kenarı 6 kök 3. Yukarıdaki verilenlere göre Y merkezli çemberin yarıçapı kaç santimetredir diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki sevgili arkadaşlar, bakınız bu AB ve AC doğruları hem küçük hem de büyük çembere dıştan teğettir. Dolayısıyla bunlar da ve merkezlerinden geçecek şekilde bir doğru çizdiğimiz zaman ne olacaktır? Şurası açı ortay olacaktır arkadaşlar. Yani 30, 30 olacaktır. Şuradan dik çizdiğimiz zaman arkadaşlar 30, 60, 90 üçgeninde 30'un gördüğü kenar R ise 90'ın gördüğü kenar 2R'dir. Yani burası R ise şurası da R'dir bakın. O zaman burası da R'dir. Yani şuraya kadar olan uzunluk 3R'dir. Peki buradan da diki çizersek bakınız. Bu sefer de bunun yarıçapına K dediğimiz zaman burası da K olur. O zaman şuranın tamamı 2K olur. Bakın buraya kadar K ise 3R de bakınız K oldu. 3R eşittir K oldu. Demek ki şunlar 3R. O zaman burası da 3R değil mi? Peki 90'ın karşısı 6 kök 3 değil mi bir kenarımız? 30'un karşısı büyük üçgende burası ne olur? 3 kök 3 olur. 60'ın karşısı ise 3 kök 3'ün kök 3 katı olan 9 olur arkadaşlar. Yani 9R bakın topladığımız zaman hepsi 9R yaptı. 9R 9 olduğu için R de 1 olur. Demek ki yarıçapımız 3R idi. K eşittir 3 olacaktır sevgili arkadaşlar. Cevabımız A'dır.